İlk defa yapacaklarım bile hiç zorlanmadan yapacakları, oklava merdane kullanmadan çıtır çıtır çok güzel bir börek tarifi vereceğim. Önemli detay ve püf noktaları var. Bunları kaçırmamak için videoyu atlamadan izleyip dinlemenizi tavsiye ediyorum ve hemen tarife geçiyorum. Ben peynirli maydanozlu olarak hazırlayacağım. İstediğiniz iç malzemeyi kullanabilirsiniz. Kıymalı, patatesli, patlıcanlı, pırasalı, ıspanaklı, yani yakıştırdığınız istediğiniz iç malzeme olur. 2 su bardağı ılık suyu, 1 tatlı kaşığı tuzu ve kontrollü bir şekilde 5,5 su bardağı unu ekleyerek hamuru yoğurmaya başlıyorum. Bu nokta çok önemli. Kullandığınız unun kalitesine göre, markasına göre un miktarı değişebilir. Lütfen siz de şu an benim yaptığım gibi azar azar ilave edin. Hamur kasenin içinde biraz toparlanınca, yani masanın üzerinde yoğrulabilir kıvama gelince undan bir miktar ayırıyorum. Hamuru masanın üzerine alıyorum ve yaklaşık 10 dakika iyice yoğuruyorum. Ayırdığım undan başlangıçta yapışmaması için bir miktar kullandım. Sonrasında ihtiyaç hissettikçe azar azar kullanarak dediğim gibi 10 dakika yoğuracağım. Yeterince yoğurduktan sonra şimdi 12 parçayı ayırıyorum. Önce şöyle ortadan ikiye bölüyorum. Her birine 6'şer parçayı ayırıyorum ve toparlayarak, yuvarlayarak beze haline getiriyorum. Kenara da biraz un serptim. İsterseniz bir tepsi üzerine de alabilirsiniz hamurları. Ben masanın üzerinde devam edeceğim. Böyle un serptiğim zeminin üzerine hamurları yerleştiriyorum. Bezelerin üzerine bir buzdolabı poşetiyle kapattım. Bir bezle kullanabilirsiniz. 20 dakika beklettim. Dinlenme aşaması da önemli. Şimdi her birine azar azar un kullanarak yine yaklaşık küçük bir tatlı tabağı kadar açıyorum. Önce şöyle birkaç tanesini açacağım. Sonrasında aralarına yağdan sürerek üst üste yerleştireceğim. Toplamda bir çay bardağı ayçiçek yağı kullanacağım. Evet, şimdi bir tepsiye öncelikle yağdan şöyle döküyorum. Sonrasında hamurlardan bir tanesini alıyorum ve açtığım hamurların arasına 1 yemek kaşığı, 1-1,5 yemek kaşığı kadar ayçiçek yağından sürerek üst üste yerleştiriyorum.
Evet, sonuncu yani 12. hamuru da yerleştirdim. Kalan yağı döküyorum. Ve buzdolabı poşetiyle kapatarak 20 dakika oda sıcaklığında bekletiyorum. Başta da belirttiğim gibi peynirli maydanozlu olarak hazırlayacağım. Bir çorba kasesi kadar ezilmiş beyaz peynire bir tutam maydanozu doğrayarak karıştırdım. Evet, bundan sonrası çok çok kolay ve çok zevkli. Hamurlardan bir tanesini aldım. Gördüğünüz gibi böyle çekiştirerek kolay bir şekilde açıyorum. Fazlasıyla emek verdiğim bu videoyu daha fazla kişinin görmesi, izlemesi için yorum bölümüne bir emoji de olsa yorum bırakırsanız çok sevinirim. Videoya beğeni yaparak veya görmesini istediğiniz kişilerle paylaşarak da destek olabilirsiniz. Lezzetini arttırmak için 2 yemek kaşığı tereyağını eritmiştim ve ılınmasını, soğumasını sağladım. Şimdi bu bütün 12 yufkada da kullanacağız. Çok az, azar azar şöyle damlatarak her bir yufkayı açtıktan sonra yağdan kullanıyorum. Gördüğünüz gibi katladım. Şimdi bu aşamadan sonra istediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben birazdan göreceğiniz şekli vereceğim. Üçgen bir şekilde olacak. Diğer böreklerden biraz daha farklı olsun istedim. İsterseniz iç malzemeyi uç kısmına düz halde yerleştirip rulo halde sarabilirsiniz. Evet, diğer hamurları da aynı şekilde hazırlamaya devam ediyorum. Açtıktan sonra biraz tereyağından döktüm. İsterseniz tereyağı kullanmak zorunda da değilsiniz bu arada. Sadece ayçiçek yağı ile yapabilirsiniz. Ben tereyağı lezzetini sevdiğim için kullanıyorum. Tabii ki tek başına ayçiçek yağı ile de çok güzel oluyor.
Evet, hepsini hazırladım. Şimdi son olarak üzerlerine tepsideki kalan ayçiçek yağından fırça yardımı ile sürüyorum. Fırını 180 dereceye ayarlayıp ısıttım. Isınmış fırına tepsiyi gönderiyorum ve yaklaşık altları ve üzerleri güzelce kızarıncaya kadar yaklaşık 35-40 dakika kadar pişiriyorum. Alt üst ayarda pişiriyorsanız 180 derecede pişer. Eğer turbo yani fanlı ayar kullanıyorsanız 170 derecede pişirmeniz uygun olur. Ve bu arada tabii ki pişirme süresi de fırından fırına ayara göre değişebilir. Bu nedenle kontrollü bir şekilde pişirin lütfen.
Çok sıcak. Hayır, çok sıcak, yapamayacağım. Çekmek zorundayım. Hava kararacak. Şuna bakın.
Evet, incecik zar gibi yufkası ile ve çıtırlığı ile gerçekten şahane oldu. Siz de mutlaka deneyin ve görüşlerinizi yorum bölümünde lütfen benimle paylaşın. Püf noktalarına yani yoğurma ve bekleme sürelerine uyduğunuz sürece siz de böyle çok güzel börekler yapabileceksiniz. Ve dilerseniz bu börekleri derin dondurucuda da muhafaza edebilirsiniz. İki türlü saklayabilirsiniz derin dondurucuda. Pişirmeden önce yani şekil verdikten sonra ve böyle piştikten sonra da soğutup derin dondurucuda muhafaza edebilirsiniz.
Evet, videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Başka tariflerde ve videolarda görüşmek üzere.